Tevessül konusu, tevessül, vesile konusu. Bir sefer başta şunu bilmek lazım. En başta zaten söyledik. Bütün insanlar acizdir, zayıftır. Dua Allah'adır Celle Celaluhu. Mutlak tasarruf sahibi Allah'tır Celle Celaluhu. O dilemezse hiçbir şey olmaz. O dilerse de bütün kainat karşısına da gelse yine Allah da dilediğini yerine getirir. Peki tevessül nedir? Aslında vesileden geliyor. Biz zaten günde beş vakit namazda ezandan sonra Allahümme atihi el vesilete. Ona vesileyi ver. E bu şefaatin aslında başka bir ismidir, başka bir şeklidir muhterem kardeşlerim. Tevessül ise ya salih bir ameli ya salih bir insanı aracı kılarak Allah'tan Celle Celaluhu istemektir. Bu tasavvufta biraz fazla yapılıyor. Bazıları ihtiyatlı bazen yapı, yani yapılması caiz de olsa yapılmasa daha iyidir diyenler var. Bazı kesimler de haşa haşa Allah da bizi şirkten muhafaza eylesin, şirkin her çeşidine muhafaza eylesin, şirktir diyenler var. Haşa haşa. Tabi bunun örnekleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde, sünnetinde vardır. Buhari'nin de Müslim'in de rivayet etmiş olduğu meşhur bir hadis-i şerif var. Bunda salih amel ile tevessül vardır. Bu şöyle bir hikayedir, şöyle bir hadistir. Yani kıssadan, kıssa olduğu için, hikaye olduğu için o şekilde söyledim. Hadis-i şerifin kısas bölümündedir zaten. Sizden önceki ümmetlerden, yani önceki ümmetlerden üç kişi bir yolculuğa gidiyorlar. Uzun bir yolculuk. Bir rivayete göre akşam oluyor, bir rivayete göre de yağmur yağıyor. Tabii eskisi gibi şimdi oteller var. Bundan daha da önceki zamanlarda kervansaraylar var. Belli bir konak aralığıyla ama o zaman onlar da yok. Ne yapıyorlar? Bir mağara görüyorlar. Mağaraya sığınıyorlar. Mağaraya sığınınca onlar mağaradayken yukarıdan bir kaya geliyor. Mağaranın ağzını kapatıyor. Mağaranın ağzını kapatıyor. Mağaranın ağzı kapanınca bunlar e, biz burada mahsur kaldık. Ne yapalım, ne edelim? Diyorlar ki bizler yapmış olduğumuz güzel ameller ile, salih ameller ile Allah'a Celle Celle yalvaralım. Allah da bizi içinde bulmuş olduğumuz bu durumdan kurtarsın. Böyle deyince başlatıyor, başlıyor birisi anlatmaya. Diyor ki benim bir anne babam vardı. Ana ve babam vardı. Bunlar yaşlıydı.
Ben de geçimim için hem anne babamın hem de çoluk çocuğum nafakasını, yiyeceğini ayırmak için, hazırlamak için ormana gider, odun keser, parçalar satar getirirdim ve onların yemeklerini onların önüne koyardım. Ve her zaman da ilk önce anne ve babamın yemeğini vermişim, sonra ben ve ailem çocuklarımızla beraber yemeğimizi yemişiz diyor. Ama bir gün diyor vakit çok geç oldu. Çok geciktik. İşten dolayı geciktim diyor. Geldim ki baktım anne babam uyumuşlar. Çocuklarım da aç bana bakıyorlar. Ve ben anne babamın hatta tencereyi biz karıştırdık diyor. Yani bir şeyler koyduk, taş gibi bir şeyler ki çocuklara hazır oldu, hazır oldu, onları oyaladık. Ve anne babam ne zaman uyanınca yine önce onlara ikram ettik, sonra biz yedik. Tabi böylesi bugün mümkün değil. Allah hepimiz böyle eylesin ama he? Yani en azından normal bir şekilde de hürmet saygı gösterenlerden eylesin ama tabi bu çok zor bir iştir. Bunu yapabilen cennetliktir zaten. Tabi imandan sonra, amelden sonra bu da onu cennete götürür bu amel inşallah. Böyle deyince işte gençler de inşallah kadir kıymet bilsin inşallah. Diyor ki ya Rabbi şayet ben bu amelimi senin rızan için yaptıysam içinde bulunmuş olduğumuz bu halden bizi kurtar diye dua ediyor. Bu amelle Allah'a Celle Celaluhu yaklaşıyor. Bak dua ediyor. Ve buyuruyor ki Peygamber Efendimiz taş bir miktar aralandı ama onların geçebileceği kadar henüz değil. Diğeri başladı anlatmaya. Diyordu ki benim çok sevdiğim bir amca kızım vardı. Onu çok seviyordum. Onunla beraber olmak istiyordum. Ben zengindim, o fakirdi. Bir gün çok muhtaç hale gelince gelip de benden mal istedi. Ben ise dedim ki şayet benimle beraber olursan o zaman ben sana şu malı veririm dedi. Şu kadar altın veririm dedi. O ben olmaz dedi, çekti gitti. Açlık, muhtaçlık, yokluk bir müddet sonra tekrar geldi. Boynu büktü. Mecburum, razıyım, ne yapayım dedi. Sonra ben ona parayı verdim. Tam onunla beraber olacakken dedi ki Allah'tan kork dedi. Bana Allah'tan kork dedi. Ve öyle deyince ben de onu bıraktım. Hiç ona dokunmadım diyor. Ve altını da istemedim. Onu da verdim ona diyor. Ve diyor ki ya Rabbi Ben bu amelimi eğer senin rızan için yaptıysam, içinde bulmuş olduğum bu halde beni kurtar diye dua ediyor. Allahu Teala o şekilde bir iman nasip etsin. Günaha gireceği zaman işte murakabe hali olursa, her zaman Allahu Teala bizimle beraber olursa, Allah'ın sevgisi, Allah'ın muhabbeti, Allah'ın korkusu kalbe yerleşirse inşallah gözde, elde Allahu Teala muhafaza eder inşallah. Yine bir miktar açılıyor ama tamamen değil. Üçüncüsü de şöyle dua ediyor. Diyor ki ben de bir gün işçi çalıştırdım. İşçi. O gün çalıştırdığım işçilerin hepsi maaşını, yevmiyelerini, ücretlerini aldılar. Ama birisi almadan gitti. Ben de aldım onun o ücretini, onu çalıştırdım. Hayvan aldım. Allahu Teala ona bir bereket kıldı. Bir bereket kıldı. Vadi dolusu sürülerce hayvanlar oldu. İnekler, koyunlar, büyükbaş, küçükbaş. Gel zaman git zaman uzun bir müddet sonra bu adam geldi. Dedi ki beni tanıdın mı? Evet tanıdım dedim. Bana ücretimi ver dedi. Ben de dedim ki bak şu gördüğün vadidekilerin hepsi senindir. Al onları götür. Adam dedi ki sen benimle dalga mı geçiyorsun? He? Bugün tabii kimse yapmaz onu. He? Sen benimle alay mı ediyorsun dedi. Benim ücretim bu kadardı. Yok diyor. Senin ücretin budur. Ve adam aldı, hepsini götürdü. Hiçbir şey bırakmayacak kadar. Hepsini aldı götürdü. Ya Rabbi eğer ben bu işi sen rızan için yaptıysam bizim içinde bulmuş olduğumuz bu durumdan bizi kurtar ya Rabbi diye dua ediyor. Ve o zaman onlar üçü de kurtulup çıkıyorlar. Burada bu hadis-i şerifte salih amel ile yapılan tevessül vesilenin bir delili vardır, örneği vardır. Tabi salih insan ile yapılan dua. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu teala anhu, tabi Peygamber Efendimiz ne buyurdu? Benden sonra benim ve benim raşid halifelerimin yolu. Sahabenin görüşü de aynı şekilde. Onların görüşü kabul, kabuldür. Hazreti Ömer uzun bir süre kıtlık olduğu, kuraklık olduğu bir sene Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasını Hazreti Abbas'ı, Beni Abbas, Hazreti Ali'nin çocukları, bunlar hepsi Ehl-i Beyt'tir muhterem kardeşlerim. Ehl-i Beyt'e de evet Şia bir tarafı seviyor, bir tarafı buz ediyor. Biz hem ashab-ı kiramı hem de Ehl-i Beyt'i hepsini seviyoruz.
Hatta hadisi rivayet eden sahabeyi hatırlamıyorum, öyle diyor. Hazreti Abbas Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'a baba mesabesindeydi. Amcasıydı ama babası gibiydi. Sürekli kolluyordu. Yani Peygamber Efendimiz ona hürmet ediyordu. Onun işini görüyordu. Hiç onu böyle sözünü ne yapmıyordu? Eksik etmiyordu. Yani yere düşürmüyordu. Çıkıyorlar, şöyle dua ediyor Hazreti Ömer Efendimiz. Ya Rabbi, biz Peygamber Efendimiz zamanında onunla senden yağmur talep ediyorduk. Onunla yağmur talep ediyorduk. Şu anda ise senin Resulünün amcasıyla onun yüzüsü hürmetine senden yardım, yağmur talep ediyoruz. Ve yağmur da Allah-u Teala gönderiyor muhterem kardeşlerim. Bu ikincisi. Tabi üçüncüsü de biraz uzun bir şeydir. İnşallah Allah-u Teala Celle Celaluhu bize e, dikkat ederseniz inşallah toparlarız. Hadis bir tanedir ama iki örneği vardır. Osman bin Huneyf radıyallahu teala anhu anlatıyor. Diyor ki a'ma birisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Peygamber Efendimiz'e geldi. Ve dedi ki ya Resulallah, ben daririm. Darir yani zarar görmüş birisiyim. Yani gözüm görmüyor. Allah'a dua et de Allahu Teala Celle Celaluhu bana gözümü açmayı nasip eylesin. Peygamber Efendimiz sabret buyurdu. Sabret. Allahu Teala Celle Celaluhu senin ecrini versin diyor. O dedi ki ya Resulallah, ben rehberim yok. Yani yardımcım yok. Elimden tutan, götüren kimse yok dedi. O zaman Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Sen git, güzelce bir abdest al. Sonra iki rekat namaz kıl. Namazdan sonra şu duayı yap. Allahümme inni es'eluke. Ya Rabbi, ben senden istiyorum. Ve eteveccehu ileyke bi, bi, bi Muhammedin nebiyyir rahme. Ve sana rahmet peygamberi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sana yöneliyorum. Ve eteveccehu ileyke bi Muhammedin nebiyyir rahme. Onunla sana yöneliyorum ben. Ya Muhammed, Şöyle dua ediyor sallallahu aleyhi ve sellem. İnni kad teveccehtu bike. Ben seninle yöneldim. Bak gıyabında bu. Peygamber Efendimizin huzurunda değil, gıyabında. Ben kad teveccehtu bike ila Rabbi. Senin ile ben Rabbime yöneldim. Fi haceti hadihi. Benim bu ihtiyacımda liyukda Allahümme şeffi'hu fiyye. Ya Rabbi onun şefaatini, benim hakkımdaki bu şefaatini, bu aracılığını kabul et diye dua ediyor. Kabul et diye dua ediyor. Gayet açık. Tabi bir sürü yorumlar. Kabul edenler yorumlar, kabul etmeyenler yorumlar ama halbuki açık her şey. Bu hem e, İmam Ahmed'in Müsned'inde var, hem Sünen, e, Tirmizi'nin Sünen'inde var, e, hem de Hakim'in Müstedrek'inde var. Hepsi de, hem de Taberi'nin Mu'cem'inde var. Hepsi bunun da sahih olduğunu, evet garip şekilde yani tek bir kişinin bunu rivayet ettiğini ama sahih olduğunu hepsi söylemişler muhterem kardeşlerim. Burası anladık. Aynı hadisi rivayet eden Osman bin Huneyf radıyallahu teala anhu diyor ki Hazreti Osman zamanında adamın birisi sürekli Hazreti Osman'ın kapısına gelip gidiyor ki onunla görüşsün. Tabi haşa o Hulefâ-i Raşidin değil ki onları huzura almamışlar. Ama çok meşguliyetlerinden dolayı belki nasip olmamış görüşmesi. Hatta Hazreti Ömer'e Rum elçisi geldiği zaman bakmış ki saray yok, bir şey yok. Herhangi bir evde onun konağı, işte konakta yok. Nerede? Bahçesinde, bostanında. Bu elçi, Rum elçisi araştırıyor, araştırıyor. Bakıyor ki Hazreti Ömer Efendimiz tek başına hurmalığında sırt üstü uzanmış rahat ediyor. Öyle istirahat ediyor. Kaylule yapıyor, öğlen istirahati. Tabi bu elçi bazı rivayetlerde Müslüman olduğu söyleniyor. Onu öyle görünce diyor ki hakkan adelte fe eminte diyor. Gerçekten sen adaletle hükmettin ve sen güvende oldun. Yani onlar öyle aralarda çok, tabii o zaman şartları belki o şekilde gerekiyordu. E, çok e, insanlar fazla yoktu, e, düşman saldırısı yoktu. Yani vardıysa da zaten ama bu şekilde onların seçmiş olduğu yol bu idi muhterem kardeşlerim. Hazreti Osman'a da bu adam kaç defa gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor bir türlü Hazreti Osman'la Emir-ül Müminin odur, Hazreti Osman dönemidir. Görüşmek bir türlü nasip olmuyor.
Sonra Osman bin Huneyf'e geliyor. Bu ilk hadisi rivayet eden kişiye Osman bin Huneyf. Diyor ki ben bir türlü görüşemedim Emirül Müminin ile. Bana yardımcı olur musun? O bu hadisi anlatıyor ona. İşte Peygamber Efendimiz zamanında şöyle şöyle birisi geldi. Şu ihtiyacı vardı. Peygamber Efendimiz git şu işi yap dedi. Şu duayı yap dedi. Ve o zaman inşallah işin olur dedi. Bakın aynı hadis iki rivayet vardır. iki olay vardır. Ve ondan sonra o adam gidiyor, iki rekat abdest alıyor, iki rekat namaz kılıyor. Az önce okuduğumuz duayı yapıyor. Ve bu dua şunu da söyleyeyim, Delal Hayrat'ın cumartesi günkü virdinde vardır. Cumartesi günkü virdinde bu vardır. Belki biraz ilave olmuş olabilir ama e, vardır yani dua olarak vardır. <clears throat> Adam yapıyor, kapıya giderken kapıcı yani hani hizmetçi direkt olarak onu alıyor. Hazreti Osman yanına gidiyor. Hazreti Osman işine ihtiyacını gördükten sonra diyor ki bundan sonra hiç çekinme. Ne zaman istersen benim yanıma gelebilirsin diyor. Adam çıktıktan sonra oradan ona tavsiye eden Osman Huneyfe diyor ki Allah senden razı olsun diyor. Allahu Teala sen ne isteyen varsa yerine getirsin diyor. Sen şayet Hazreti Osman'a söylemeseydin o beni kabul etmeyecekti diyor. Yok diyor. Ben Hazreti Osman söylemedim ki diyor. O duanın, o vesilenin, tevessülün bereketiyle Allahu Teala Celle Hazreti Osman'ın kalbine demek seni alma, sen bu sözü verme kabiliyeti verdi. Bak. Demek tevessül vardır muhtemelen. Dediğim gibi yapılır, yapılmaz. Ama inkar eden var, etmeyen var. Ama örnekleri vardır. Ha nedir? Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Abdullah bin Abbas'a şöyle bir tavsiyesi var. Ya gulam, ey çocuk diyor. İnni uallimuke kelimat. Ben sana bazı kelimeler öğreteyim. Sen Allah'ı Celle Celaluhu koru, tabi Allah'ın dinini koru, Allah'ın emirlerini koru. O zaman Allah da seni korur. Yine sen Allah'ı korursan, yani dinini korursan, emirlerine riayet edersen, yasaklardan kaçınırsan, o zaman Allah'ı Celle Celaluhu tecid ticahek, yani yanında bulursun. Onun yardımını, ihsanını, kerim yanında bulursun. Ve istediğin zaman bir şeyi Allah'tan iste.
Eğer bütün insanlar bir araya gelse, sana fayda vermeye çalışsa Allah'ın Celle Celaluhu senin hakkındaki muradı kadar fayda verebilirler. Ve bütün kainat bir araya gelse yine Allah'ın Celle Celaluhu sana takdir etmiş olduğu zarardan daha fazla bir zarar veremezler. O kadar. Çünkü kalemler kurudu, defterler dürüldü. Peki biz ne yapacağız? Bizler halimize bakalım. Bazen öyle oluyoruz. Allah'a yönelmek, coşku, huzur, huşu. O zaman Allah'a Celle yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Budur. Diğer şekilde bazen de insan kendini günahkar, aciz, zayıf, zelil hissediyor. Yani Allah'a Celle yüzüm yok manasında. Yine Allah'tan isteyerek, bakın kesinlikle kimseden istememek. İstemek Allah'tandır Celle Celle. Ama falan şahsın, falan salih kulun, senin indinde derecesi olan kişilerin yüzü suyu hürmetine ya Rabbi bana şunu ver, şunu koru diye insan yapabilir muhtemelen. Ama dediğim gibi insan kendini Allah'a Celle yakın, açık, yönelmiş olduğu hissettiği zaman Allah'tan istesine. Bazı cahil sofiler ne yapıyor? Sürekli haşa haşa ya şöyle ya böyle. Eğer direkt olarak onu iş yapıyor, Allah mı bu şirke de girebilir, küfre de girebilir. Öyle değil. Yani Allah'a Celle yaklaşmak, Allah'a yönelmek ama vesile ile e, dediğim gibi efdalı belki direkt olarak Allah'a yönelmektir. Ama insan kendini aciz, zayıf, zelil gördüğü zaman, uzak gördüğü zaman Ya Rabbi beni falan kişinin yüzü suyu hürmetine duasını yapabilir inşallah.